Hepinize merhabalar arkadaşlar. Robbery Bob'la yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bölüm geçememiştik. Geçeceğiz dedim ama hala itiraz edip geçemiyoruz. Bu arada kusura bakmayın, çok özür dilerim. Bayağı özür dilerim.
Yaz geldi.
Mecbur reklamı izleyeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hep internetimi kapatmayı unutuyorum ha. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Sorun yok. Sorun yok. Haydi bakalım, çıkalım çıkalım. Haydi bakalım. Heh, geldim, güzel. Haydi bakalım. Her zamanki yaptığımızı yapıyoruz kardeş. Aa, bu arada ben ne yapacağım biliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim, pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Koş koş koş. Heh, güzel. Teyzelerin olduğu bölüm geçtik. Şimdi sıra burada. Burası biraz kötü ya. Haydi bakalım. Allah! Dur dur. Bak gerçekten yapacağım ha bunu bu sefer. İnanın bana. Acelecilikten oldu bu arada bu. Tamam, teyzeyi en sona bırakıyorum. Okey. Haydi bakalım. Koş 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 koş. Al şuradaki paraları da. Güzel. Allah belanı vermesin. Haydi git. Heh, güzel. Haydi bakalım, bunları da alalım. Allah, yanlışlıkla kapıyı kırmayalım da. Haydi bismillah. Güzel. <clears throat> Al, şimdi de burada da bekleyeceğiz ha resmen. Aman. Gitti bu da resmen.
Güzel. Hadi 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 hadi. Sakiniz. Sakiniz. Tamam. Tamam. Kutudayım. Haydi bakalım. İn in in. Suya dolmadı değil mi? Şimdi bunu da bekleyeceğiz resmen ya. Güzel. Hadi hadi gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Oh be, sonunda. Lan bunu dört de Allah, süremiz de gitti be. Arkadaşlar merak etmeyin, ben bunu yapacağım. Bunu video olsun diye yapıyordum, merak etmeyin. Yapacağım bu skoru da. Çok gıcık bir... Aha. Geldi. Geldi bizim kahraman. Allah, kırdık kapıyı be. Aman dur dur dur, tamam tamam. Anladık anladık. Hadi. Allah, bu ne? Bunlar ne? Arkadaşlar bakın, yanlışlıkla boya sürdüm ve ayak izi çıkıyor. Bak polise fark etti, şimdi beni takip edecek. Eyvah, nane yedik. Hala çıkıyor lan. Güzel güzel şeyler hallettim. Güzel güzel. Allah belanı vermesin. Ulan ne güzel bitirmiştim be. Neyse sorun yok ya. Yaparım ben bunları. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Haydi bakalım. Karanlık odaya geldik geri. Dur dur dur. Kamera var. 1, 2, 3 tane güvenlik var. Biraz bizim için sıkıntı olabilir. Hadi. Gelsene. Gelmeye korkuyor resmen ha.
Orada kamera var. Hadi git. Güzel. Çal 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 çal, güzel. Oradan da gideceğim işte. Heh. Güzel kamera. Allah. Şöyle gidelim. Kamera bizi öyle görmez. Git. Heh, bayağı güzel. Allah, yakalanma. Heh. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Tamam, bu iki güvenlik oraya karşıya bakıyor. Aydınlık olduğu yere bakmamam lazım. Karanlık olduğu yere bakmam lazım. Aha, hazine de buradaymış. Güzel güzel, her şey güzel resmen. Duymamam lazım. Eyvah, bir de kamera işi var be. Eyvah. Güzel güzel, polis oraya gidiyor. Kır. Daddy. Bayağı güzel be. Evet, süremizi aldık ve bunu bir yıldız olarak, evet, yıldızımız olarak aldık güzel bir şekilde. Bayağı güzel ya. Kaç dakika olmuş? 7 dakika, bayağı güzel. Oo, 3 tane anahtar var orada. Neden 3 tane anahtar var? Bakayım bir. Oo, hep kamera var. Hiç güvenlik yok ha. Koş koş koş. Allah, bir tane varmış burada. Ha, ben ne olduğunu anladım. Kamera sesine bu geliyor işte. Ne yedik şimdi? Ne yapacağız? Allah, nane yedik. Of, ben nasıl yapacağım bunu ya? Allah, yakalandım yakalandım yakalandım. Neredeydin lan sen? Tamam, sorun yok. Bakalım bir. Orada ben güvenlik göremedim ki. Bana ne ya? Allah Allah. Çalalım anahtarları. Allah.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Tekrardan başladık. Kaç dakika olmuş? 9 dakika. Tamam, bunu da geçeyim de bu sefer yapacağım. Oy, geçtim. Allah. Ama neyse, yapamayalım. Ne olacak sanki Allah'ım ya. 3 anahtar almadım ya. Ne şapşalım resmen. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu benim kanalıma abone olup ve zilini açar mısınız arkadaşlar? Bir dahaki videoda bu bölümde geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Kameraları yakalanmayıp daha dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Siz bana inanabilirsiniz. İyi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.